Yeni dönemde de çalışmayacağını ifade etti. Tabii ben kendisine devam etmesinin Galatasaray için iyi olacağını söyledim ve teklifte de bulundum. Tabii bir şeye dikkat etmek lazım. Galatasaray Spor Kulübü diğer kulüplere pek benzemiyor. Neresi benzemiyor? Bir defa Galatasaray Spor Kulübü eleştiriye çok açık bir kulüp. Eleştirileri dinlemek zorundasınız. Onlardan faydalanmak zorundasınız. İkincisi, Galatasaray Spor Kulübü'nün çok dikkat ettiği hususlardan bir tanesi de şeffaflık. Bunun yanında yani bu saydığım şeyler Galatasaray'ın yani 1905'ten gelmiyor. 1481'lerden.